Selam sevgili dostlarım, size kıymalı bir milföy böreği yapıyorum. Harika, bayılacaksınız. Güzel kıymamızı soğanla, biberle bir güzel kavuracağız arkadaşlar. Milföylerimizi 6 kare, 6-6 kare şeklinde tepsimize göre açacağız. Biraz un serpip çok enfes bir börek oluyor, ağızda dağılan. Güzel harcımı hazırladım. Tabii ki bir de kaşar peyniri çok yakışıyor. Güzel tepsimize göre açıyoruz arkadaşlar. Benim dikdörtgen tepsim vardı. O güzel sosumuzu, iç harcımızı tepsimizin içine, ortasına yerleştiriyoruz. Kaşar peyniri rendesi. Tepsi boyutunuza göre kıymayı seçebilirsiniz. Gramını kendiniz karar verin. İkinci yufkamızı da, milföyümüzü de üstüne dikiş gibi böyle iç içe. En üstüne de yumurta sarısı ve haşhaş, susam, ne istiyorsanız arkadaşlar 180 derecede fırına gidecek. <clears throat> Evet, karşınızda harika böreğim, ağızda dağılan çıtır çıtır ev mis gibi bir börek koktu. Gerçekten yufkam yok derseniz milföyle de yapabilirsiniz. Hem pratik hem lezzetli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.